Merhaba arkadaşlar. Umay bugün okulda öğrendiği bir tekerlemeyi size söylemek istiyor.
Evet.
Hadi Umay'cığım başla. Çok güzel bir tekerleme. Ben çok beğendim.
Şaplat, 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 şaplat. Şıklat, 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 şıklat. Çevir, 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 çevir. Salla, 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 salla. Bağla kolları, arkana yaslan, uslu çocuk ol, annenin sözünü dinle.
Evet, annenin sözünü dinle.
Dinle.
Çok güzel Umay'cığım. Bir daha söyler misin?
Tamam.
Ben çok beğendim. Bazen biz beraber söylüyoruz Umay'la çünkü.
Evet, sabah söylemiştik.
Evet.
Annem dinlemişti.
Başla bakalım.
Şaplat, şaplat. Ay, ha tamam. Şaplat, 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 şaplat. Şıklat, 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 şıklat. Çevir, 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 çevir. Salla, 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 salla. Bağla kolları, arkana yaslan, uslu çocuk ol. Öğretmenin annenin sözünü dinle.
Evet, hem öğretmenin sözünü dinle hem annenin sözünü dinle, tamam mı?
Anne biz bunu okulda öğrenmiştik, demiştik ki öğretmenin sözünü dinle demişti.
Evet. Aferin kuzum. Hadi görüşürüz.